Kurban Bayramı'nın yaklaşması ve yaz tatiline sayılı günler kala özellikle tatile gitmek isteyen ve dışarıdan Adana'ya gelecek vatandaşlar otomobil kiralamak için seferber olmaya başladı. Ancak oto kiralama şirketleri özellikle bayram öncesi bu taleplere yetişemiyor.
Araç sayımız bu yıl genelinde iyi, çok şükür.
Adana'da oto kiralama işi yapan Ahmet Muhammed Deran, bayram ve yaz tatili öncesi talep patlaması yaşadıklarını belirtti.
Talep artışımız üst düzeyde şu an. Günlük ortalama olarak 40-50 telefon alırken şu an 200-250 tane telefon alıyoruz. Ama maalesef tedarik sıkıntısı yüzünden müşterilerimize yardımcı olamıyoruz. Araç sayımız bu yıl genelinde iyi, çok şükür elhamdülillah bir sıkıntı yok. Ama tedarik olarak çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Bayiler araç stoğu yapıyor bildiğiniz üzere. Yakın zamanda bununla ilgili hatta cezai işlem uygulanan yerler de var. Ama devletimiz biraz daha bu konunun üstünde durması gerekiyor. Çünkü gerçek anlamda araba olmasına rağmen verilmiyor. Adana firmasıyız ve şöyle söyleyeyim size, bütün bayilerde kaydımız var ve hepsinden araç talebimiz bulunuyor ama hiçbir şekilde araç verilmiyor. Cip problemimiz var. Biraz daha bekleyelim. Yıl sonuna doğru gelecek. En yakın gittiğimiz ve konuştuğumuz bayi bize 4 ay 5 ay sonraya gün veriyor ve 4-5 ay geçtikten sonra tedarik sıkıntısı devam ettiği için tekrardan vermiyorlar. Öyle bir sıkıntıyla yüz yüzeyiz maalesef. Şöyle söyleyeyim size, Kurban Bayramı'na şu an bir ay var ama 2 ay öncesine kadar bizim tüm araçlarımız rezerveli dolu. Şu an arayan bütün müşterilerimize maalesef araç tedariği yapamıyoruz. Tüm araçlarımız dolu. De hem gelir kaybına neden oluyor hem müşterilerimizi mağdur etmiş oluyoruz. Çünkü güvenilir bir firmayız Adana'da. Bundan kaynaklı olarak da bizden kiralamak istiyorlar ama maalesef yardımcı olamıyoruz.
İkinci el araç satan Eyüp Kaydak, galerici olarak sıfır araç bir yana ikinci el araç bile bulmakta zorlandıklarına dikkat çekti.
Araç yok. Buradan Mersin yoluna kadar Adana istikametindeki bütün bayileri geziyoruz. Biz de hani en azından ikinci el bulamıyoruz, sıfır alalım diye. Biz de kendi firmamız olarak geziyoruz ama kesinlikle hiçbir şekilde hiçbir bayide araç yok. Bir gün de yok. Kapora verelim, kapora da yok. Yani nasıl?
Normal mi peki?
Ya şu an için normal değil. Bence zaten bu araçlarla ilgili hani bir ciddi bir stoklama durumu söz konusu şu an piyasada. Yani kesinlikle bayilerde araç olmadığına inanmıyorum. Niye inanmıyorum? Çünkü bütün fabrikaların görüyoruz, üretim hiçbir şekilde hiçbir yerde durmadı. Hani geçmişte bir pandemi sorunu söz konusuydu ama şu an hiçbir şekilde üretim durmadı. Hayat devam ediyor. Türkiye'ye stoklar, araçlar geliyor, giriyor. Bayiler şu an bize araç satmıyor.
Araç almaya gelen Zeliha Çağlayan ise bayiden sıfır araç almaya gittiğini ama otomobil olmadığını söylediklerini, bu nedenle ikinci el otomobil almaya geldiğini anlattı.
Önce sıfır araç almaya gittim. Fakat araç olmadığını söylüyorlar. Sonra ikinci el araç almaya geldim. Burada da sıfırdan daha yüksek fiyat veriyorlar. Bununla ilgili bir çözüm bulabilirler mi bilemiyorum ama gerçekten vatandaş olarak çok sıkıntıdayız. Yani bir yıldır ellerinde araç mı yok?